Benim hayatım çok zor. Çok kötü. Şey, aylarca evimden inmeyeyim. Üç ay, dört ay oldu. Aşağı inemeyeyim, çıkamayayım.
Kahramanmaraş'ın Dulkadiroğlu ilçesinde kırk sekiz yaşındaki Fatma Dağlı yıllardır aşırı kilo problemiyle mücadele ediyor ve bu sorun hem fiziksel hem de psikolojik olarak hayatını olumsuz etkiliyor. Yaklaşık iki yüz kilogram ağırlığında olduğu belirtilen Fatma Dağlı hareket etmekte bile zorlanıyor. Dağlı, on dört yaşındaki oğlu Baran'la birlikte Bağlarbaşı mahallesinde yaşamını sürdürüyor. Aşırı kiloları nedeniyle evinden çıkabilmek için beş altı kişinin yardımına ihtiyaç duyan Fatma Dağlı, günlük ihtiyaçlarını karşılamakta da güçlük çekiyor. Bu zorlu süreçte annesine hem evlatlık hem de yoldaşlık yapan Baran Dağlı ise okulunu bırakmak zorunda kaldı. Fatma Dağlı zorlu yaşamını şu şekilde anlattı.
Sabahleyin sürüyerek indirdiler şey beş altı kişi şey, merdivenden. İşte hayatım çok zor. Bunlara bağlı yaşayayım, makinelere bağlı yaşayayım. Sadece devlet çocuk parası verir. Ondan geçireyim. Bir de bana özürlü maaşı verirler. üç milyar ondan geçireyim. Başka bir şeyine geçinmeyeyim. Ya hastaneye gideyim, şey, hep yoğun bakımlarda yatayım bir ay falan yatayım, ayaklarım böyle berbat. Ben sadece sağlığıma kavuşmak isteyeyim. Ben başka bir şey istemeyeyim. Sağlığıma kavuşmak isteyeyim. Fazla bir şeyde gözüm yok. Şey, şu çocuğumla mutlu hayat sürmek isteyeyim. Bu çocuğumla daha mutlu hayat sürmedim ben. Bir tane çocuğum var. Şimdi ölümümü bekliyor benim bu çocuk. Belediye temizliyor. Yemeğe belediye veriyor. Bak orada kutum var. Büyükşehir Belediyesi veriyor. Haftada temizliğe salıyorlar. Herkes bir ay bana bir haftada salıyorlar. Ondan sonra işte ablası hayatım böyle cehennem. Kurban oldum, bir gün cennete şey olur inşallah. Bana ele tutanlar cennete nasip olsun. Herkes olsun da onlar değil çok olsun.
on dört yaşındaki Baran Dağlı ise annesine yardımcı olabilmek için elinden geleni yapmaya çalıştığını belirterek, "Okulumu bırakmak zorunda kaldım ama anneme yardım etmek, onun yanında olmak her şeyden önemli," dedi.
Ben okula gidiyordum normalde. Okulu bırakmak zorunda kaldım anneme yardım etmek için. Annem tek başına evde işini falan yapamıyor. Ben yardımcı oluyorum ona. Annemle uğraşıyorum. Okulu bıraktım o yüzden. Sağlığına kavuşmasını çok istiyorum. Okula dönmek çok istiyorum arkadaşlarımın yanına.
Kurban olurum. Verene kurban.